İyi akşamlar arkadaşlar. Forex ikili opsiyonlarından 4 adımda para kazanmayı ve bunu nasıl garanti edebileceğimizi gösteren bir video olacak bu. Arkadaşlar bu Forex yönetim sisteminin para kazanmanın ikili opsiyonlarda 4 adımı var. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Bu birinci adımda arkadaşlar Euro dolar paritesinde bizim yatırım yapmamız gerekiyor. Bunun için de tacirin seçimini kontrol etmemiz gerekiyor. Bu tacirin seçiminde arkadaşlar farklı opsiyon firmalarında farklı yüzdeler olabiliyor. Onun için birkaç opsiyon firmasında bu işi denetlememiz icap etmekte. Mesela bir tanesine bakalım arkadaşlar. Bu opsiyon firmasında Euro dolar paritesinde uzun vadeli seçimlerde ticaret yapanların %51'i şu an düşüş yönünde ticaret yapıyor. %49'u fiyatın yükseleceğini düşünüyor. Ama buna hemen güvenmememiz lazım. Başka bir opsiyon firmasında da bu durumu teyit etmemiz gerekiyor. Aynı paralelde çıkarsa yatırımı yapmamız gerekiyor. Tacirin seçimi çok çok önemli arkadaşlar. Diğer bir opsiyon firmasına bakıyoruz arkadaşlar. Bu opsiyon firmasında yine euro dolar paritesinde %56 düşüş, yani fiyatın düşeceğini düşünüyorlar. %44 de fiyatın yükseleceğini tahmin ediyorlar. İki opsiyon firmasında da denetledik. Fiyatın aşağı gideceğine dair bulgu var. Dolayısıyla biz de aşağı yönde işlem yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu değişik opsiyon firmalarında kendiniz de test edebilirsiniz. Mesela bu firmada Binary Option Demo'da hemen kısa bir hesap açıp efendim bu sistemi deneyebilirsiniz. Bu sistemi beraber denemek istiyorum arkadaşlar sizle. Şu an 1056 dolar deneme hesabı bu, demo hesabı. 1056 dolar bir hesap var. 60 saniyelik yatırımları açıyoruz. Tacirin seçimini daha önce belirlemiştik. 100 dolarla yapmayacağız. Bunu 20 dolarla başlayalım. Ve aşağı yönlü fiyatın döneceğine dair seçimimizi yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Burada seçimimizin sonuçlarını görebiliyoruz. Evet, şu an 6 saniye oldu ve kayıpta gözüküyor. Arkadaşlar bunu mesele etmememiz gerekiyor. 4 bacağı var. Birinci bacağı hallettik. Birinci bacak neydi? Tacirin seçimiydi. Tacirin seçimini yaptık ve tacirler düşüş yönünde pozisyon almışlardı. Tacirin seçimini takip ettik biz de.
Büyük bir oranın yaptığı seçime biz de seçimimizi doğru bir şekilde koymaya çalıştık. Şu an kayıp da gözüküyor. Ama problem yapmayalım. Diğer firmadan bir denetleyelim arkadaşlar. Bakalım. 1, 2, 26.074'te deneme yaptığımız yere tekrar dönelim. Arkadaşlar bakalım, hiç de oynamıyor nedense. Şu an ama kazanır vaziyette ve sanırım kazandı. Evet, 36-40 dolar kazandı. Tacirlerin seçimi doğru çıktı. 1072 dolara çıktı paramız. Siz de takip ediyorsunuz. 20 dolarlık seçimlere devam ediyoruz. Kazandığımız müddetçe bu böyle devam edecek. Satın al butonuna basıyoruz ve işlemimiz yerleşecek. Yerleşti. Arkadaşlar ilk seçimimizi görüyorsunuz. 60 saniyede kapandı ve 36 6 40 dolar, 20 dolara 36.40 sent bir para kazandı. Yani 16.40 dolar. Türk parasıyla ne yapar arkadaşlar bu? Türk parasıyla yaklaşık 40 milyona yakın bir para yapar 60 saniye içerisinde. In yazdığı şey kazanır pozisyon olduğunu gösterir. Out yazdığı şey ise kaybettiğini gösteriyor arkadaşlar. Umarım bazı yerlerde kaybederiz ki diğer adımları da gösterme fırsatım olur. Çünkü şu an ikinci basamaktayız. 20 dolarımızı yerleştirdik. Sonra kaybederse kazancımızı kurtarmak adına 20 doları 50 dolara çevireceğiz. Sonra da 100 dolara çevireceğiz arkadaşlar. Bakalım şu an kaybeden bir pozisyonda gözüküyor. Ama endişe etmeyelim. Ve paramızı ayarlayalım şimdiden. Evet, bu kaybeden bir pozisyon. Hemen hızlı bir şekilde 50 dolarımızı yerleştirip işleme hemen giriyoruz. Yine hangi pozisyonda giriyoruz arkadaşlar? Satış yönünde. Neden arkadaşlar? Çünkü tacirler satım yönüne doğru hareket etmişlerdi. Biz de onları takip ediyoruz. Bu sistem arkadaşlar yurt dışında arkadaşların çektiği videolardan gördüm. Bayağı da bir test ettim, denedim ve başarılı olduğuna dair bir fikir edindim. Çok kereler denedim. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Yine out pozisyonunda, kaybeder pozisyonda. Ama endişe yapmayalım. Paramız 1002 dolara düştü bu arada. Diğer firmalardan bakalım fiyat nerelerde? Evet, aynı 60.87 boyutunda. Evet. Demo. Buraya tekrar gelelim. Bu da şu an için kaybeden pozisyon. 100 dolarımızı hemen ayarlayalım.
Arkadaşlar çünkü 3. 4. işlemimiz o olacak. Paramızı kurtarıp yine kar etmeye bakacağız. 60. Evet, bu da kaybetti. Fiyat da gayet yükseldi. Hemen tekrar pozisyonumuzu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu 100 dolar, eğer bu sistem doğruysa kazanması gerekiyor artık. Tacirlerin seçimine göre yaptığımız bu işlem. Eğer kazanırsak arkadaşlar 100 dolarımıza 82 dolar gibi güzel bir para kazanacağız. Evet, bakalım diğer firmalar ne alemde? 96, 95'lerde duruyor. Tacirin seçimini bir kontrol edelim beraber. Evet, tacirler yine düşüş yönünde pozisyon almışlar. Biz de onlara uyduk arkadaşlar. Bakıyoruz. 44, 45, 46. Evet, şu an tekrar kazanca doğru döndü. Son saniyelerde arkadaşlar bakalım. Sistemimiz işliyorsa bunun kazanması gerekir. 9, 60. Sonuç 182 dolar alınmış. Paramız 1084 dolara çıktı. Çok kısa bir sürede. Hemen ilk adıma devam ediyoruz arkadaşlar. 20 dolarla sistemin ilk basamağını tekrar vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Bunu da gösterip arkadaşlar normal size aşağıdaki linkte vereceğim opsiyon firmasında yatırımlar tacirin seçimine baktıktan sonra 5 dolar, sonra eğer kaybedilirse 20 dolar, sonra eğer yine bir kayıp yaşanırsa 50 dolar şeklinde olacaktır. Onu size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. 5 dolara orada 3 dolar gibi, 3.80 dolar gibi küçük paralar kazanarak devam edeceğiz. Kaybedersek 20 dolarla paramızı çıkaracağız. Sonra o da olmazsa az önceki burada gördüğümüz gibi arkadaşlar 50 dolarla devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi bu yine kazanır pozisyonda bir seçim oldu gibi gözüküyor. Bakalım 36 dolar, 20 dolara 16 dolar bir para verecek. Ben istiyorum ki bunu bir 1100 dolar yapıp öyle kapatayım. 9, 60 in pozisyon devam ediyor. Evet, yine kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu dört bacaklı sistemi arkadaşlar ben sizlere tavsiye ediyorum ve aynı sistemi aşağıdaki vereceğim opsiyon firmasında rahatlıkla hesap açıp, ki Türkçe paneli var. Şurada arkadaşlar.
Türkçe olarak bu sistemi deneyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey bence arkadaşlar şu: tacirin seçimine yönelmek. Tek bir firmaya güvenmeyin arkadaşlar. Burada çünkü hani kimlerin yatırım yaptığı, kaç kişi olduğunu tam bilemiyoruz. Onun için bir iki firmadan bunu teyit etmem gerekiyor. Bakıyorum burada mesela euro dolar paritesinde %56 kişi düşeceğini düşünüyor fiyatın. Diğer bir firmada aynı, bakalım, %51 tacir düşeceğini düşünüyor. Demek ki aynı paralelde durum devam ediyor. Demo tekrar döndüğümüzde bu şekilde yatırımlar arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, ilgileniyorsanız arkadaşlar aşağıdaki vereceğim linkte bu tekniği Forex'te 4 adım yöntemini rahatlıkla uygulayabilirsiniz ve garanti paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz. İlk yaptığımız yatırım 20 dolara 16 dolar kazandı. İkinci yaptığımız yatırım, tekrar sistemin başına döndük. Para kazanamadı. İkinci adıma geçtik. 50 dolarla devam ettik. Yine kazanamadı ve son adımda paramızı kurtardık. Sonra tekrar ilk adıma devam ettik arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdaki verdiğim linkte firmaya gidip hemen kısa bir hesap açıp en az 250 dolarla bu sistemi deneyip güzel paralar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.